Merhaba arkadaşlar, bugün değişik bir tane oyun oynuyoruz. Ayı oyunu falan. Açılıyor şu an. A tıkla. Gidelim de. İlk başta yeni kostüm alalım. Paramız bayağı olmuş. Hatta iki tane kostüm alalım. Dansa bak. Ya. Güzel. O bu daha iyi. Bunu takacağım. Nerede o? Burada bir yerdedir. Burada değil. Burada. Takalım. Şimdi başlayalım. Şeyde benim aradığım şey. Aa, benim kardeşim sayılır. İkimizin de şapkası aynı. Hadi. Şurada bir yerde bir kar ülkesi. Bir tane kar ülkesi var da. Hayır. Hadi o. Biraz daldım nedense. Bir şeye bakıp. Nerede karlar ülkesi? Şurada bir yerde kar ülkesi var. Yok, burası futbol sahası falan. Buraları göstereceğim kar ülkesinden döndüğümüzde. Burası kaplumbağa köyü. Burası değil de hani az önce gösterdim ya, tabela vardı. Orası kaplumbağa köyü. Hadi. Ah. Nerede ya? Hadi. Gidelim artık. Ay, şuradan çıkalım da. Gidelim. Heh, burada kar vardı sonunda. Bak neredeymiş? Bunun böyle önünde hemen.
Gidelim. Oh be, sonunda bulduk kar vadisini. Tamam, anladım anladım. Hayır, dur dur dur. Şunları da toplayalım da. Dur dur. Dur dur. Çok kaygan burası da. O testerelere bak. Oh, geçtik. Konuşamadım orada pek. Aa, gel bakalım. Gidelim. Paralarımız. Bunlar bizim. Hayır. Hayır, düşme düşme. Odadan girince yanıyor. Kötü işte. Hayır. Ya ne oluyor? Ya öldük ya. Geri döneceğiz illa şimdi de, değil mi? Neyse. Çok da şey kaybetmedik. Zaten para da elimizde kaldı. Hatta iyi bile oldu. Dur dur dur. Hadi şu parayı da alalım. Şunu da alalım. Ah. Neyse, geri çıkalım da kalbi alalım. Şurada kalp var ya. Hadi. Çık. Çık çık çık. Geri düşersek bizi yerler. Aa, oraya nasıl zıplayacağız ya? Ayıcığı kurtarmak istiyorsak zıplayacağız. Hayır. Hayır dur. Oh. Doğru. Hadi bakalım. Ayıcık özgür artık. Yok, gitmeyelim bence. Sonra gideriz oraya da. Hadi. Aa, orada da ayıcık var. Ama onun anahtarı gözükmüyor ortalıkta. Yok, ben almıyorum. Oh, Ölüyorduk. Hayır, hayır. Oh, ölüyorduk. Oh. Anahtar buradaymış. Hayır. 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 Oh, kurtulduk. Şuradan da kalbimizi alalım. Ben oraya girmeye daha hazır değilim. Bana bir tane daha şuradan kalp lazım. Yok, ben oraya öyle girmem. Alalım şunları da. Hadi gidelim. Ay, nasıl savaşmaya hazırız değil mi? Ayıcık gel bakalım. Bu kadarmış. Burada bir tane daha var. Burası sadece kalpler var. Anahtar nerede? Burada mı? Yok, değilmiş. Ağaçla çıkalım. Ya. Ama basınca geliyordur bence. Bence buraya inmemiz lazım. İndi. Evet. Koca ayak. Koca ayak ne be? Ya karıştırıyorum. Ya çok zor. Ya bu nasıl bir oyun ya? Çok kötü. Anahtarımızı alamayacağız. Aa, yeni kilit açmışız. Kar Vadisi'nden çıkalım da. Bir de 76 tane oldu. Yeni şey alalım. Dur, şunu alabiliyor muyum? Yok. Şunu yok. Bunu yok. Bunu yok. Bunu yok. En iyisi bundan açalım. Bu ne be? Çikolata gövde. Takalım da. Güzel gözüksün. Çikolata gövde nerede? Ha, artık çikolata adamız. Ana olmadı çikolata adam. Ha, oldu. Değişik oldu ya. Yeni kilit açılmış. Bakalım orada neler var.
Birazdan kaplumbağa köyünü göstereceğim. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kaplumbağa köyünü göstereceğim. Hadi Atari oynayalım biraz. Ve aa, gerçekten oynuyoruz. Ama içine girdik. Nasıl oldu bu? Neyse. Gerçek oynayacağız. Hem paralar da var burada. Buraya mı gitsek? Yok, buraya gidelim. Oh, ölüyorduk. Alalım. Buradan nasıl geçeceğiz? Geçtik. Hadi. Hayır, oh. Ölüyorduk ya. Şunu da alalım, zıplayalım. Yukarıda bir şey var. Buzlardan nefret ederim. Hep kayıyoruz bu oyunda buzlarda. Hadi. Hayır, dur dur dur. Bayağı da uzun ya. Ama elmas toplamış oluyoruz. İyi işte. Oh. Hayır hayır. Başka bir oyuna girelim bence. Go-kart yarışına girelim. Tamam, aklımda tuttum ben zaten. Para neden yok? Gel hadi. Ha, bunlarla gidiyoruz. Ama benim tersime geliyor da neyse. Biraz fazla hızlandık bence. Neyse. Hadi hadi, ben çok kötü araba yarışçısıyım. Biliyor musunuz? Allah. Çarpmasam olmuyor. Çok kötü araba. Ama gerçek hayatta da araba sürebiliyorum. Gerçekten izin veriyorlar araba sürmeye. Allah. Allah. Bitti. Ah, hayır. Paracıklarımı kaçırdım. Ya işte tersime geliyor. Eski oyunlar böyle değildi ya. Ya şöyle gel işte. Hiç beceremiyorum şu araba işini. Hah, sonunda döndük bile. Oh. Hadi dur dur dur. Sağa basarak durmaya çalışıyorum.
Burada 2 saate gitti boşu boşuna. Az önce ne güzel başlamıştık orada. Dön dön dön. Para kazanmamız gerekiyor bayağı bir. Şu hızlandırmayı alalım. Çok değişik geliyor. Bana. Oh. Hadi hadi geç geç. Oh bitti. Hayır hayır. Dur işte dur. Neyse. Zaten geç kalmak istemiyorum. O yüzden paraları toplamadan hemen gidelim istiyorum. Hadi hadi. Oh. Şuralarda da bak. Bitişik gelince yavaşla. Yavaşla dedim. Hızlanma dedim ben sana. Ya dur dur. Çıkış be. Olmuş yıldızı. Neyse 43 liramız oldu abi. Neyse. Oynamayalım. Bu ne? Oynayalım. Evet. Ha, kötü bu. Ben sevmiyorum böyle şeyler. Bu neymiş? Dönüyor mu? Anladım anladım. Şimdi dönecek mi? Nereden bileyim dönecek? Orada paracık var görüyorum da. Ya öldüm öldüm. Ya kendi bir de ya. Allah'ım yarabbim. Allah Allah Allah. Beni sektiriyorlar top gibi. Nasıl becerdiysen top gibi sekmeyi. Allah. Hayır. Ölemem ben. Bu kadar basit ölemem. Beni böyle öldüremezsiniz. Hayır. Dur dur. Allah. Öldük işte ya. Neyse şuna geri girelim. Eğlenceli bu. Para az topluyorsun da eğlenceli. Orada ölmüştük galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ben öyle hiç risklere girmem. Direkt giderim. Hatta şuna da atlarım. Şuna da atlarım. Giderim. Ana bu sulu olmuş. Buzluydu, erimişler galiba. Hayır. Zıplamıyor ki, buna basacağım işte. Neyse hızlı gidelim. Yorulmayalım. Ama hızlı gidersek daha çok yorulmaz mıyız? Bak ayıcık tutunmasaydı öleceğiz diyecektim de zaten öldük. Hadi lütfen erimemiş olsun bunlar. Erimiş. Of ölüyorduk, gördünüz mü? Hadi. Hadi. Of ölmüyoruz. Hayır. Oradan zıplanmıyor işte ya. Bence çöl yaşına girelim de. Döngüdeydik az önce değil mi? Evet, döngüdeymişiz az önce. Şimdi buna girelim. Değişik bir şey ya. Paris gibi bir şey oldu. Başladı. Süre de vardı ya. Hadi dur dur. Hadi. Ben onları sonra alırım olsun. Bir yarışı bitirelim de alırız sonra. Hadi of, hepsini aldım. Yarış da çok eğlenceli. Ya ölmesek şaşarım var ya. Yani çarpmasak şaşarım. Ölmesek. Dur dur. Of, çarpıyorduk. Ama önemli olan çarpıp çarpmamak değil ki. Önemli olan yarışı bitirmek. Çünkü ben her zaman çarparım. Hadi.
Dur. Hep burada çarpıyoruz sanki ya. Orada turboya basıyoruz belki. Ya dur. Dur dur. Dur dur. Oh. Dur geç. Bak bunu geçer. Çarpmadan geçersek şaşı. Çarptık diye başladık. Sayılır yani. Biz adil oyun. Bu çarpmasaydı. O da sayılırdı. Dur dur. Çıkış. Oh. Be. Ama geri geldi. Öyle de çık yapılmaz ya. Heh, tamam. Kalk. Neyse. Dur. Ya. Zaten buna girmiştik biz. Çöle gireceğiz şimdi. Ama bu da çok basitmiş. Ama içinde belki bir şeyler vardır. Hayır. Direkt burada var zaten. Onları görseydim çöle basmazdım. Bence. Ya çok kötü bu oyun ya. Kontroller çok kötü işte. Benim kontrolüm çok kötü ya. Araba yarışı bana hiç göre değil. Hadi artık şuradan geç. Ya benim düzüme gelmiyor ki bunlar. Neyse ters gideceğiz artık bence. Oh burası bitti. Çarpmadan geçebilsem var ya. Güzel olacak. Oh. Yollar sonunda. Bak burada çok zaman kaybetmiştik az önce. Bu sefer kaybetmedim. Ama kesin burada. Ya da burada. Kaybetmedim. İyi. Tamam. Bak oraya geldim direkt şey yapacağım. Limonu. Şöyle döneceğim. Ama yani çok bu oyun da çok şey. He. Hiç bug'a girmiyor bu. İstemesem bug'a girer oyun zaten. 200 lira biriktirmeden oyundan çıkmak yok. Tülper mi? Ha, tünel. Tülper.
Bakalım da. Tünel nasılmış bir bakalım. Tünel var bir tek. Oyunda. Oh, takla da atılır burada var ya. Tavanda da yürür. Tünel çok eğlenceli. Hem basit. Taklamızı atılır, geri de dönmeyiz. Taklaları severim çünkü. Hayır, ters gidiyorsun. Şu an düz mü ters mi gidiyorum belli değil. Ama araba da yanda yürüyor. Yarısı oldu. Ya çok şey ya. Karıştırıyorum. Sağ ve sol geri gitme şeyini. Taraflarını karıştırıyorum şimdi. Neyse. Şuradan geçelim de. Alırız. Takla da atmayalım ha. Yoksa çok şey oluyor. Hadi artık geçelim. Hızlan biraz. Az önce hızlanma diyordum da şimdi hızlanabilirsin. Aha da geldik buraya tekrar. Neyse bence çıkalım artık ya. Çok oynadık. Şunu da devir de. Çok kötüymüş. Artık çıkalım ya da şu sandıkları açalım. Neden olmasın? Nasıl? Bu varmış. Çok da önemli sanki. Bu da aynısı zaten. Şurayı da açalım. Ben bunu istemiyorum. Zaten açıldı ya. Neyse geri dön. Belki de 200 lira biriktirmişizdir. Biriktirememişiz. O zaman Kaplumbağa köyüne gidelim. Dur dur. Oh. Öleceğiz sandım. Kaplumbağa köyünde de 26 lira toplarız. Geliriz şey açarız, yumurta. Nerede işte Kaplumbağa köyü? Şurada. Gördüm şimdi. Geldik. Geldik derken o peti de açıp videoyu kapatacağız. Şunu da açalım da.
Kaplumbağalar zehirli de bana değil. Çünkü alıştık artık kaplumbağalara. Bizim başka şeyler görmemiz lazım. Az kalsın ölüyorduk. Aa, dur. Burada kalp var. Olmuyor. Ana suyun içine gitti kaplumbağa. Hadi. Şunları da alalım. Kaplumbağa köyünden çıkalım sonra. 6 tane daha aldıktan sonra çıkacağız. Eğer çıkabilirsek. Hayır. Ah, kafamızı çarptık ya. Zehirlen. Neyse şurada 27, hatta paranın üstü bile kalır. Şu merdivendekileri de alırız. Bak 29 oldu. 3 lira arttı. Gidelim. Seni de tek boş ver. Tekmeleyecektim seni ben. Hadi gidelim. Evet. Yeni yumurtamızı açalım. Hadi. Ben artık ondan açmayacağım hiç. Başka yumurta yok mu ya? Ben bu yumurtadan istemiyorum. Açalım, ne çıkacak? Aa, çöl ayısı çıktı ya. Alamıyoruz ki. Çöl ayısı nerede? Artık çöl ayısı. Neyse, videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz.